Merhabalar. Bugün total market açısından piyasayı incelersek ilk olarak total market 12 Mayıs'tan itibaren gördüğünüz şu kırmızı alçalan trendin muhatabı olmuş durumda ve yaklaşık olarak 10 defa günlük bazda bu alçalan trendi kırmak için total marketteki hacim teşebbüste bulunmuş ve gördüğünüz gibi şu an olduğu gibi tam üzerinden 10 defa red diyerek aşağı yönlü bir harekette düşüşte bulunmuş. Ve bu düşüşlerin en küçüğü yüzdesel olarak baktığınızda yaklaşık arkadaşlar yüzde dilimi olarak baktığımızda %7 oranında bir düşüşten bahsediliyor. Bunu biz tutup bu bölgede Bitcoin fiyatını eğer yansıtırsak %7'yi, yani buradan bir red deyip aşağı yönlü bir geri çekilme olduğunu kabul edersek bu da hemen hemen gördüğünüz üzere bu yeşil bölgeye denk geliyor. Şimdi size bu bölgeyi anlatmak istiyorum ama şu total market konusunu bir kapatalım. Bütün marketteki olumlu bir gelişme olabilmesi için, marketteki olumlu gelişme olabilmesi için fiyatın bir kere bu kırmızının üzerine, yani şu alçalanın üzerine, bu da şu an itibarıyla 1.577 trilyon dolara tekabül eder. Bu bölgenin üzerine kendisini ilk etapta bir atması ve bu bölgede kapanış yapması lazım. Yani 12 Mayıs'tan beridir bir kere şunun üzerine çıkıp bir kapanış yapabilmiş değiliz. Bunu da yapsak dahi şu bölgeye kadar, yani 1.718 trilyon dolara kadar hala riskimiz devam etmekte ki o da yaklaşık %8, %9 diyelim, %9'a tekabül eder. Yani bu bölgenin üstüne çıkarsak %9, %9,5 bir artış yapmalıyız ki bir, hatta %10 diyelim biz ona, rahat edelim yataydan gelen dirençler açısından. Şimdi Bitcoin fiyatını incelediğimizde öncelikli olarak günlük olarak baktığımızda hemen hemen total marketle aynı yapıda bir alçalan trend göreceksiniz arkadaşlar. Ama bir farkla 13 Mayıs'a geldiğinizde gördüğünüz üzere 13 Mayıs'tan inen bu alçalan trend daha sert bir şekilde inmiş total market cap'e göre. Şimdi burada minör bir üçgenimiz oluşmuş. Üçgen diyebiliriz buna. Minör bir üçgenimiz oluşmuş ve bu üçgenimizin alt tabanı 19 Mayıs'ta test edilen 29.033 ve yükselen kenar olarak da bugün itibarıyla 34.171'li bölgeye bir yükselen trend, şu yeşil hat oluşmuş durumda. Şimdi arkadaşlar yataydan baktığımızda <clears throat> aslı itibarıyla 29.101'e kadar bir geri çekilme olabilir. Ne zaman? Eğer bu bölgelerde fazla takılır ve bu üçgen aşağı yönlü kırılırsa, hatta daha aşağıya bunu bir üçgen formasyonu olarak kabul edersek dostlar, Eğer öyle kabul edersek bu bölgeden bir kırılım olduğunu kabul edersek 21 binli civarlara kadar bu üçgen aşağı yönlü kırılırsa bir düşüşten bahsedebiliriz. O yüzden bu yeşil yükselen trendi düşüşte kaçış bölgemiz olarak iyi takip edeceğiz. Kar zarar iştahımızı ona göre belirleyeceğiz. Ama bu esnada <clears throat> arkadaşlar gördüğünüz üzere biraz zoom girersek olayın içine, içeride bir üçgen daha oluşmuş durumda. Gördüğünüz üzere bir simetriğimiz daha var. Şu yeşille şu kırmızı bir simetrik daha oluşturuyor. Ben burada scalp işlem için bu içerideki üçgeni baz alarak işlemlerimi açıyorum arkadaşlar. Buna zoom girip saatlik bazla içerisine girdiğimizde, hatta şu rengini bir değiştirelim dostlar. Bunu beyaz yapalım. Şimdi bu beyazın üstünde kaldığı müddetçe <clears throat> benim için bir alım bölgesidir. Şu kırmızılarla işaret ettiklerim direnç bölgeleri şuraya kadar ama ben scalp kaldıraçlı işlem yaptığım için bu bölgenin üstünde alımlarımı yaparım. Bu arada kar realizasyonumu yaparım. Bu beyaz çizginin altına düştüğünde şu sarı, bakın şuraya alarm kurmuş durumdayım. Buranın altına düştüğünde kendi o anki kar iştahıma göre stopumu koyar işlemden çıkarım diyorum. Şimdi kaldıraçlı işlemler yapacak arkadaşlar, kendi adıma konuşuyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil hiçbir söylediğim ki marjin işlemler çok riskli işlemlerdir. Bu işi bilmeyen insanlar, hatta benim videomu dinlemeye ihtiyaç duyuyorsanız zaten kaldıraçlı işleme girmeyin derim. <clears throat> Kaldıraçlı işleme giren ben bu bölgeden alımımı yaptım. Biraz da risk alarak şu bölgeden, yani 36.081'li bölgelerden alımımı yaptım. Zaten dün de gördüğünüz üzere arkadaşlar, şöyle bir tweet atmıştım size. Bu tweette burada bir çanak kulp formasyonu olabilme ihtimali olduğunu, gerekli şartlar oluştuğunda olabilme ihtimali olduğunu söylemiştim ama bu çanak kulp gördüğünüz üzere şu kırmızı bölgeden, şu dirençten red diyerek aşağı yönlü yeşil daha önce belirlemiş olduğumuz direncimize kadar geri çekildi. Şimdi fiyat bu bölgeden, yani o da tam 36.505'li seviyelere denk gelir. Bu bölgelerden bir red yeme şeyi olabilir. Onun için arkadaşlar bu bölge scalp işlem yapan ben için bir kar al bölgesi olacaktır. Ama hedeflediğimiz yer spot işlem yapan arkadaşlar için hedeflediğimiz yer şu bölgeye, şu bölgenin üstü ve şu yeşil hattın, yeşil direnç hattının şöyle biraz geriden bakarsak şu bölge kırıldığı takdirde arkadaşlar gitmesi muhtemel Beklenen bölge şuradan kırdığını kabul edersek gitmesi muhtemel bölge 51.587'li bölgeler olarak kabul edilebilir. Dediğim gibi düşüşte beklentimiz 20.000'li seviyeler, 20.950, 21.000. Eğer bu bölge kırılır ve piyasada bir sıkıntı olmaz ise hedefleyeceği bölge bu formasyon gerçekleşirse, ki gerçekleşecek diye bir kaide yok, 51.000'li bölgeler olacaktır. Ama bu esnada arkadaşlar karşımızda şu yeşil hat, burası bir direnç hattıdır ve şu bölge yani 45.000'li seviyeler birer ana destek direnç bölgesi olarak karşımızda duruyor. 4 saatlik bazda incelediğimizde destek bölgeleri ve direnç bölgeleri yeşil hat en son buradan şu yeşil yükselen trend kırılırsa yatayda 30.022'li seviyeler ve 29.176 seviyeler destek gibi duruyor. Direnç olarak da karşımızda şu an sert bir direnç olan 36.506'lı seviyeler ve onun üzerinde 41.174 ve 42.670 diyelim, 50 dolar 100 dolar aşağı yukarı oynar. Burada bir direnç hattı var arkadaşlar. Burası bir hat. Burayı kırdığı takdirde ilk hedefleyeceği yer 46.635. Onun akabinde bu bölgeyi de kırarsa dostlar 48.866, 51.789'lu bölgeler direnç hattı ve hedef bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.